Herkese merhaba. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün sizinle Roast Me videosu yapıyoruz. Şimdi bilmiyorum başka YouTuber'ların yaptığını gördünüz mü ama ben Selin Kidil'de ve Doktor Aydın'da izlemiştim. Ben de yapmak istedim ve videonun konseptini bilmeyenler için kısaca açıklıyorum. Geçen hafta sizden bana Instagram üzerinden eleştirilerinizi iletmenizi istedim ve ben de bugün bu eleştirilere inşallah sakin sakin cevap vereceğim. Bana pek acımadınız bu arada. Yani ilk gördüğümde bir şaşırdım. İçinizde böyle sanki tutmuşsunuz, biriktirmişsiniz, biriktirmişsiniz. Aha fırsat geldi, hemen içimdekilerin hepsini dökeyim demişsiniz gibi bir hava sezdim sizden. Bilmiyorum. Eleştirinin ne olduğunu bilmeyen de bir sürü kişi mevcut. İnsanların fiziksel özellikleri hakkında yaptığınız yorumlar eleştiri değildir. Bunu da buradan söylemiş olayım. Yani videoda onlara tek tek yer vermeyeceğim ama genel olarak bu konuyu da özetlemiş olayım. Şimdi en sık gelenle başlıyoruz. Bunu ilk önce açıklamak istiyorum çünkü videonun hepsini izlemeyecek olanlar olabilir ama bu konuyu herkesin izlemiş olmasını istiyorum. O yüzden en önce bunu aradan çıkaracağım. Azıcık daha özenli çıksan karşımıza dış görünüş kalp kalp kalp. Video çekerken daha derli toplu bir görünümde olabilirsin. Video çekerken daha mı özenli giyinsen? Çok rahatına düşkünsün, daha bakımlı olsan oysa ki daha güzel olacaksın. Ay. Bu konuyu aslında ben daha önce birçok kez açıkladım. Sakince de açıkladım, dalga geçerek de açıkladım, sert bir dille de açıkladım. <laughs> Hala anlaşılamamış. Şöyle, e, benim bakımlıdan anladığım ve sizin bakımlıdan anladığınız sanırım bayağı bir farklı. Ben kendime bakıyorum, hijyenime dikkat ediyorum, dişlerimi fırçalıyorum. <laughs> Bunu niye açıklıyorum ya? Ay neyse, duşumu <laughs> alıyorum. Makyaj yapıp yapmamak, saçımı yapıp yapmamak, şekillendirip şekillendirmemek bu benim kişisel tercihim. Bazen canım istiyor, bazen canım istemiyor. Canım istediği zaman yapıyorum, bugünkü gibi, istemediği zaman yapmıyorum. Ve bu sizi hiçbir şekilde etkileyen bir şey değil. Benim suratımdaki makyaj sizin e, videodan aldığınız zevki arttırıyorsa ya da azaltıyorsa, ya hatta şey diyenler var, enerjimi düşürüyorsun görüntünle. <laughs> Benim suratıma yaptığım makyaj sizin enerjinizi yükseltiyorsa ya da düşürüyorsa bu e, benim sorunum değil. Bu bir sorun var. Orada bir sorun var ama benden <laughs> kaynaklı bir sorun değil. Başkasının suratındaki makyaj sizin enerji seviyenizi etkiliyorsa bu konuyu bir düşünün derim. Makyaj benim için bir gereklilik değil. Makyaj benim eğlence için yaptığım bir şey. Yani evet seviyorum makyaj yapmayı ama her zaman canım istemiyor. Bu sadece YouTube'da da değil. Normal hayatımda da böyle. Yani arkadaşlarımla buluşmaya gittiğimde bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Ofiste de çalıştığım oldu. Bazı günler yaptım, bazı günler yapmadım. Özel ders veriyordum. Bazı günler yaptım, bazı günler yapmadım. Bu tamamen benim e, şahsi keyfimle alakalı. Başka hiç kimseyi ilgilendiren bir şey değil. Ve hayatımın hiçbir döneminde de başkası için makyaj yapmayacağım.
Ben kendimi makyajsız da iyi hissedebiliyorum, güzel hissedebiliyorum. Makyaja ihtiyaç duymuyorum. Umarım siz de günün birinde makyaja ihtiyaç duymadığınız, kendinizi güzel hissedebilmek için bir e, mental e, duruma gelirsiniz. Biliyorum toplumda öyle bir algı var. Hani kadın güzel görünmeli, işte göze hitap etmeli, bakımlı <laughs> olmalı. Öyle bir şey yok. Ben model değilim, ben güzellik YouTuber'ı da değilim. Size görsel şölen vaat etmedim. Ben görüntümle isteyebilirim. Bunu kendim istiyorsam yaparım. İstemiyorsam yapmak zorunda değilim. Kimseye güzel görünmek zorunda değilim. Kimsenin göz zevkine hitap etmek zorunda değilim. Bu sizi kötü hissettiriyorsa, benim makyaj yapmamış olmam, benim makyajsız suratım sizi kötü hissettiriyorsa takipten çıkın, izlemeyin. Böyle bir çözüm sunabilirim size. Ama ben başka biri için makyaj yapmayacağım. Teşekkürler. Şu tırnaklarını bir parantez içinde bir kere de bakımlı görebilecek miyiz? Hep bozuk ve çıkmış ojeli. Değil. Değil. <laughs> Bu doğru değil. Tırnaklarım şu anda gayet düzgün. Beni şahsen tırnaklarımın çıkmış ojeli olup olmaması kendimi rahatsız etmiyor. Umurumda değil. Ama ilk videolarda tamam ben işte yemek yaparken elimi çok görüyorsunuz da çok işte mideniz bulanıyormuş da bilmem ne bilmem. Anlamadığım bir bakış açısı ama okey. Yemek yaptığım videolarda özellikle ojelerimi yeniliyorum. Sizin mideniz bulanmasın diye. E, vlog çektiğim videolarda tırnaklarımı normal o gün nasılsa öyle görebilirsiniz. Vlog çekeceğim diye <laughs> ojelerimi yenilemek bana çok saçma geliyor. Hani günlük bir hayatımı çekiyorsam, o gün neler yaptığımı çekiyorsam benim gerçekten o gün neler yaptığımı ve günümün nasıl geçtiğini görmek istemiyor musunuz? O gün benim günüm tırnaklarımın ojesi çıkmış <laughs> şekilde geçmiş mesela. Onu benim bir gün öncesinden ay yarın vlog çekeceğim diye yenilemem çok fake olmaz mı? Video çekerken daha mı özenli giyinsen? Tamam doğallık iyi ama biraz da gerisi çıkmamış, her neyse. Bundan kasıtı yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hani ne giymem gerekiyor video çekerken bilmiyorum. Yani <laughs> yani sütyenle çıkmıyorum. Çıkabilirdim, çıkmıyorum. Pijamayla da çıkmıyorum. Yani normal günlük hayatımda giydiğim şeyleri giyiyorum. Tişört, genelde tight. Bence özensiz diyemeyiz normal benim giydiğim tişörtlere. Tişört yani normal tişört. Ve başka bir konu da yani bilmiyorum benden neden böyle bir şey bekliyorsunuz. Ama ben video çekerken şey diye düşünmüyorum. Hani patronuma bu videoyu sunacağım falan diye düşünmüyorum. Sizi kendimden üstün görmüyorum. Kendimi de sizden üstün görmüyorum. Benim aklımda yani bana göre siz benim arkadaşım skalasındasınız.
O yüzden ben arkadaşlarımın etrafında nasıl davranıyorsam ve nasıl görünüyorsam sizin etrafınızda da, yani videolarda oluyor bu tabii ki de, öyle görünüyorum. Mesela ben eve bir arkadaşımı davet ettiğim zaman üstümü değiştirmiyorum. Yani normal tişört, yani evde oturup arkadaşımı ağırlarken geçip kot pantolon giyeyim, üstüne de bluz giyeyim gibi bir ihtiyaç hissetmiyorum. Çünkü rahatım arkadaşımın etrafında. Sizinle de rahatım. Çünkü sizi de arkadaşım seviyesinde görüyorum. O yüzden yani eğer istediğiniz buysa kot pantolon giyeyim video çekeceğim zaman, üstüne de işte ne bileyim ne giyebilirim ki? No, gene normal <laughs> tişört giyerim yani. <laughs> Bilmiyorum. Çok özensiz videolar çekiyorsun. Saç ve makyajı kastetmiyorum. Saç ve makyajı kastetmiyorsan neyi kastediyor olabilirsin? Bunu da anlamadım. Dış görünüşten mi bahsediyoruz hala? Öyleyse sanırım bir öncekine verdiğim cevap yeterli olacaktır. Çünkü başka kıyafet kalıyor saç ve makyaj dışında. Yani yüzümü değiştiremeyeceğime göre. Eğer videoları çekiş tarzından bahsediyorsan katılmıyorum. Videolarıma ben bayağı özeniyorum. Bayağı emek veriyorum. Bayağı uğraşıyorum. Ee, bunun haksız bir eleştiri olduğunu düşünüyorum. Kişisel bakımın oldukça zayıf, yağlı saçlar, özensiz kıyafetler, bla bla bla. Özensiz kıyafetler kısmına cevap verdim. Yağlı saçlar tamamen bir iftira. Beni yağlı saçla görmediniz YouTube'da. Belki duş almışımdır da nemlidir falan ama saçımı yağlı görmediniz. Uydurmayın. Dış görünüş konusunu sonunda kapattık. Devam. Sevgilinle yatakta poz veriyorsun. Tanışma hikayen nasıl özel oluyor? Benden en çok istenen videolardan biri Pavel'le nasıl tanıştınız? Ve ben de yapmayacağım diyorum. Öyle bir video benden beklemeyin. O yüzden gelen bir eleştiri bu. Sevgilimle yatakta poz vermemle tanışma hikayemi <laughs> anlatmamın arasındaki alakayı pek anlayamamış olmakla beraber. Benim kanalım ilişkimle ilgili değil. Dolayısıyla ilişki içeriği üretmek istemiyorum ya da ilişkimi binlere, milyonlara, yüz binlere açmak istemiyorum yani detaylarını. Ama vloglar çektiğim zaman o videonun içinde sevgilimle aynı yatakta <laughs> yattığımı görebilirsiniz. Yani bu e, benim için özel hayat, özel hayattan anladığımız şeyler farklı sanırım. Özel hayat, ben orada yani aynı yatakta poz vermek deyince aklınıza ne geliyor bilmiyorum. Sanki orada ben artı on sekiz şeyler gösteriyormuşum gibi yazmış bir şey ama yani beni sevgilimle aynı yatakta otururken ya da uzanırken görmeniz benim için sıkıntı değil. Biliyorsunuz internete ne koyarsanız yüzlerce binlerce insan bu konu hakkında fikir sahibi olabileceklerini düşünüyor. Ve ben ilişkimi bu konulardan biri yapmak istemediğim için nasıl tanıştık, işte boyfriend tag bilmem ne ilişkim üzerine anladınız sanırım. Videolar yapmak istemiyorum. Pinti gibisin. <laughs> Bu da bayağı geliyor. Yorumlarda da geliyor, sadece eleştiri olarak burada değil. Şöyle değilim. <laughs> Bunu da kabul etmiyorum. Aslında pinti değilim. Ama şimdi şurada acıklı bir müzik mi girsem, ne yapsam? Böyle duygu sömürüsü yapacak gibi oluyor. O yüzden bu konuda da çok rahat konuşamıyorum. Ama neyse, soruyorsunuz madem, açıklama istiyorsunuz, açıklayayım. Ben YouTube'dan para kazanmaya başlayalı çok olmadı. Ve ondan önce de ben ailemden ayrı bir evde yaşıyordum. Özel ders vererek falan geçimimi sağlıyordum. Ama bu asla hani kıt kanaat geçiniyordum ve kendi kendime bütün hayatımın ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir durumda değildim. Fakirdim. İşin özeti bu. Fakirdim. Bayağı fakirdim. O yüzden paraya ihtiyaç duymanın nasıl bir e, şey olduğunu biliyorum. Ve paramın değerini bilmeye çalışıyorum. Çünkü şu an yaptığım meslek de benim yıllarca yapabileceğimden emin olduğum ve kesin her ay gelirimin olduğu bir meslek değil. Bir iş değil. Ben bu ay ne bileyim bir miktar, miktar vermeyeyim, kazanmış olabilirim ama bir sonraki ay sıfır lira da kazanacak olabilirim. O yüzden elime geçen her şeyi savurabilecek durumda değilim. Yani savurabilecek durumda değilden daha ziyade savurmanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Kenarda bir şeyler kalmak zorunda. Yani sanıyorsunuz ki sanırım yani YouTuber'lar çok kazanıyor. Evet, çok kazanıyorlar ama benim kanalımın yüz bin abonesi bile yok. O yüzden ben o kadar da çok kazanmıyorum. Ha, o kadar da değil. Çok kazanmıyorum. Ben sadece kendime yetebilecek kadar kazanıyorum ve he, bunun söylenmesinin sebebi de cimri olduğumun söylenmesinin e, videolarda işte eğer bir şeye çok fazla para verdiysem buna çok fazla para verdim demem. Şöyle, yani ben zaten kendime geçindirecek kadar kazanırken sadece bir video için ve ileride kullanmayacağım bildiğim bir şeye çok para verince o paranın biraz da boşa gitmiş gibi geliyor. Sadece bir kere kullanacağım bir şey için mesela altmış lira. O yüzden bir asayi pudrasına diyelim ki altmış lira vermek hala benim için bir lüks. Ne kadar değerini düşünüyorum. Yani video için evet, video için yapıyorum. Videodan da evet para kazanıyorum. Ama bazen videodan kazandığım para ile video için harcadığım para anca birbirini karşılıyor. O zaman da ben ne yiyip ne içeceğim? <laughs> Başka bir yönü de o video izlenmeden, hani ne kadar izleneceğini bilmediğim için bazen videodan kazandığımdan daha fazlasını video için harcamış bile olabiliyorum. Eğer elimde gerçekten böyle ben ayda on bin lira falan kazanıyor olsam savurayım. Çünkü o zaman hem kendi ihtiyaçlarımı karşılayabilirim, hem videolar için gerekli harcamaları yapabilirim, hem de biraz kenara para atabilirim. O zaman şikayet etmem. Ama şu anki kazancımla bunların hepsini aynı anda yapamıyorum ve hepsini yapmam gerekiyor. Hem kendi <laughs> hayatımı geçindirmem gerekiyor, hem videolar için para harcamam gerekiyor, hem de ilerisi için kenarda bir miktar para da biriktirmem gerekiyor. Çünkü ileride ne olacağını bilmiyorum. Ben buna pintilik demiyorum. Buna geleceği düşünen, e, parasının değerini bilen insan diyorum.
Her şeyi çok fazla açıklıyorsun. Linç korkusu, YouTuber'lık zor olur. Bunun gibi birkaç tane daha vardı. Çok fazla açıklama yapıyorsun diye. Şöyle, benim evet bazen çok fazla açıklama yapıyorum ama bu linç korkusundan değil. Linç korkusu olsa zaten direkt YouTube'u baştan yapmam. Linç korkusundan ziyade eğer böyle benim videoda yaptığım ya da söylediğim bir şeye takılınacağını düşünüyorsam onu orada açıklayayım ki işte YouTube yorumlarda tek tek herkese cevap vermek zorunda kalmayayım diye bir düşünceyle yapıyorum aslında onu. Hani peşinen açıklamış olayım diye. Ama <laughs> şunu fark ettim ki asla benim takacağınızı düşündüğüm şeyler taktığınız şeyler olmuyor. Yani asla tahmin edemiyorum. Çok ters köşelerden vuruyorsunuz. Çok hiç aklımın ucundan geçmeyecek şeylere kafayı takıyorsunuz. O yüzden açıklamıyorum aslında artık bayağıdır. Videoları görev bilinciyle çekip çok plan program yapıyorsun, eğlencesi kaçıyor. Buna katılıyorum. Bazı videolarda ben de bunu hissedip sinirleniyorum. Yani video benim için yeterince eğlenceli olmuyor. Çünkü çok planlamışım. Robot gibiyim vesaire vesaire. Bunun farkındayım. Ama bir yandan da he, yemek videolarını aşırı beğeniyorum ama ilk defa yaptığın yemeklerde biraz planlarsan, araştırma yaparsan falan filan demiş. Bir de böyle bir yönü var. Eğer ben e, videoyu çekerken o yemeğin işte nasıl yapılacağına bakmazsam, planlamazsam, programlamazsam da bu tarz bir sürü yorum geliyor. İşte yapacağın şeyi düzgün yap, işte o önceden araştırsaydın da onu yapsaydın da bunu yapsaydın da falan diye. O yüzden baştan bir planlama ihtiyacı duyuyorum ki bu tarz insanlar mutlu olsun ama o zaman da dediğiniz gibi videonun şeyi kaçıyor, enerjisi, keyfi kaçıyor. Çünkü robot gibi oluyorum. O, bu benim de içinden çıkamadığım bir ikilem. Planlamalı mıyım, planlamamalı mıyım? Bilmiyorum. Kendi tarzını henüz bulamamışsın, giyinişine ve stiline pek önem vermiyorsun. Bu bir eleştiri mi yoksa bir varsayım mı? Varsayım olarak algıladım ben ve doğru ama yani kendi stilini, tarzını henüz bulamamışsından ziyade öyle bir arayışta değilim. Çünkü önceliğim değil. Hiçbir zaman hayatımın hiçbir döneminde kıyafetlere, çantalara, ayakkabılara vesaire vesaire ekstra bir ilgim olmadı, modaya. Bilmiyorum ileride olur mu? Evet, güzel giyinmiş kişileri görünce hoşuma gidiyor. Aa diyorum ne güzelmiş benim de olsa <laughs> falan filan ama öyle bir yeteneğim de yok. Hani bir şeyleri eşleştirme, işte yok desenler, kumaşlar bilmem neler falan filan. Öyle bir göz de yok bende ve bunu düşünecek enerjim de yok, ilgim de yok. O yüzden genellikle düz kot pantolon ya da siyah pantolon, üstüne düz bir kazak ya da tişört ya da bluz, düz renk, bir sırt çantası, spor ayakkabı ya da bot, düz giyinen bir insanım ve bu beni rahatsız etmiyor. Kötü yorumları takmıyorum ayağına yatıyorsun ama fena halde takıyorsun. Fena halde takıyorum demem ama takmıyorum hiçbir zaman demedim zaten. Takıyorum ama yorumundan yorumuna fark ediyor. Yani sadece yorumdan yoruma da değil. Benim o Andaki moduma, hayatımda olan başka şeylere bağlı olarak da değişebiliyor. Bazen gerçekten hiç umurumda olmuyor. Bazen, bu ara mesela hiç yorumlara çok nadir giriyorum. Ha, aklıma gelmiyor. Umurumda olmadığından değil, zaten bir haftadır video yüklemediğim için de aklıma gelmiyor olabilir şu an. Çünkü yeni yorum olmayacak zaten. <laughs> Neyse. Özellikle böyle dış görünüşle ilgili şeyler, işte e, saçın çok çirkin, çok çirkinsin, dudağın şöyle, kaşın böyle falan, bunlar gerçekten hiç etkilemiyor. Yani dış görünüşümle ilgili yaptığınız kötü yorumlar beni etkilemiyor. Umurumda değil. Ama bazen karakterime <laughs> saldırıyorsunuz ve bu da yani tek tük olduğu zaman da çok şey yapmıyor ama bazen bazı zamanlar gerçekten bu böyle inişli çıkışlı bir şey. Bazen o kadar üstüme geliyorsunuz ki, o kadar fazla geliyor ki aynı tarzda yorum, sinirleniyorum ve bazen de üzülüyorum. Eğer o an hayatımda yanlış giden, ters giden, beni mutsuz hissettiren başka şeyler de varsa dibe çöktüğüm oluyor. Ama bazen de yani böyle her şey normal giderken arada bir saçma sapan bir yorum geliyor. Çok takmıyorum onları. Ve taktığım zaman da yani aslında oturup hı diye ağladığım için falan değil. Genelde sinirlenmiş oluyorum. Ve zaten bu tarz yorumlar da var. Bir dakika. Onlarla beraber cevaplayayım bunu. Fazla agresifsin, işte yorumlara bazen çok fazla tepki veriyorsun vesaire vesaire gibi şeyler de var. Kendimi savunma içgüdüm yüksek. Yani eğer yanlış, benim hakkımda yanlış bir şey söyleniyorsa ya belli bir damarıma basılmış olabilir. O zaman kendimi savunma ihtiyacı duyuyorum ve karakter olarak da kendimi şöyle savunabilen bir insan değilim. Hı. Yorumun için teşekkür ederim. İşte ben sana katılmıyorum. Kalp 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 dikkate alacağım ama işte bence böyle, bence şöyle diyebilen bir insan değilim. Öyle, öyle bir yapım yok. Yani bu özel hayatımda da yok. YouTube'da da yok. Eğer siz bana saçma sapan bir şey söylüyorsanız mesela, ya her neyse örnek vermeye gerek yok. Ben de bana söylenen şeyle aynı üslupta cevap veriyorum genelde. Ama bazen de biri gayet normal, düzgün bir dille bir eleştirisini sunmuş oluyor. Ve ben de savunma içgüdüm yüksek olduğu için kendimi savunan, sinirlenmemiş halim, ya sinirlenmiyorum. Düzgün bir üslupla söylendiği zaman genelde sinirlenmiyorum. Açıklama yapıyorum. İşte bu böyle olduğu için böyle, bu da böyle olduğu için öyle. Sen şöyle düşünüyorsun ama aslında böyle falan filan diye açıklamamı yapıyorum. Gönderiyorum. Aldığım cevap hep çok agresifsin, niye böyle cevap veriyorsun falan gibi bir şey. Ben aslında orada kendi kendime normal açıklama yapmışım. Hani herhangi bir agresifliğim yok. Bunun da sebebinin bilmiyorum. Yani benim sanırım benim ses tonumla okuyorsunuz ve benim ses tonum biraz sert. Yani siz de söylüyorsunuz, R'leri bastırıyorum, işte ince bir sesim yok vesaire vesaire. Ve benden beklentiniz baştan itibaren bu yönde olduğu için hani Başak sinirli bir insandır, o yüzden kesin sinirli cevap verdi diye bir şartlanmayla okuduğunuz için belki de hep ben sakin olarak cevap vermiş olsam bile agresif olduğumu söylüyorsunuz.
O zaman sinirleniyorum. Yani hayır değildim. Hayır, gayet normal cevap verdim ben, gayet normal açıklama yaptım. Sen evet eleştirini sunmuşsun, okey, ben de sana açıklama yaptım. Ve sinirli de değildim, hiç de sinirlenmemiştim. Ama biri bana sinirlenmediğim zaman, sinirlendiğimi söylediği zaman sinirleniyorum. Başak seni izlerken keyif alıyorum ama agresif ve kompleksli biri olduğunu düşünüyorum. Agresifi attık o aradan, kompleksli. Ne konuda kompleksli? Ben kompleksli biri olduğumu düşünmüyorum ama ne konuda olduğunu bilmek isterim. Şimdi geldik bir diğer bana sık söylenen yorumlarda da konuya. Ee, para kazanmanı istiyorum ancak para kazanmam lazım diye açıktan ifade edince ayıp oluyor. Paranın lafını çok yapıyorsun. Videolarda bu işten kazan, para kazandığın halde. Buna bu kadar ödedim, bunu yaparken çok zorlandım gibi like atın gibi şeyler triggerlıyor beni gibi yorumlar. Şimdi canlarım, bunu daha önce açıkladım mı hatırlamıyorum ama şöyle bir durum söz konusu. YouTube algoritmalarla işleyen bir sistem. Yani bu ne demek? Eğer videonun etkileşimi fazlaysa like olur, dislike olur, yorum olur, izleme süresi olur vesaire. YouTube bu videoyu diğer kişilere daha fazla öneriyor. Çünkü YouTube benim videolarım üzerinden para kazanıyor. Eğer benim videolarımın çok izlenmesi YouTube'un da işine gelen bir şey. O yüzden ilgi çeken, uzun süre izlenilen, beğenilen, hakkında konuşulan yorumlardan bahsediyorum. Videoları YouTube daha çok öneriyor. Tabii ki bu benim de işime geliyor. Çünkü kanalım büyüyor, izlenme sayılarım artıyor, daha çok kişi videolarımı izliyor ve sonuç olarak para da kazanıyorum. Dolayısıyla ben de videolarımın önerilmesini YouTube tarafından istiyorum. O yüzden etkileşimimi arttırmak da istiyorum. O yüzden videolarımı beğenmenizi sağlamaya çalışıyorum ve sadece benim görebildiğim istatistiklerden edindiğim bilgilere göre de size bu ürüne çok fazla para verdim ya da şunu yaparken çok fazla uğraştım, çok çile çektim, lütfen videomu bunun için beğenin dediğim zaman o videoları daha çok beğeniyorsunuz. Şuraya bir grafikte koyabilirim. En çok beğenilen videolarımın tek ortak özelliği, yani beğeni sayısı en yüksek olan videolarımın ortak özelliği bu videolarda benim bu tarz şeyler söylemiş olmam. Rahatsız olanlar olacaktır ama bu kadar kişi like verdiyse de o videoya rahatsız olmayan çok daha fazla kişi var. O yüzden e, gerek gördüğümde devam edeceğim. Çünkü bu bir strateji. İşe yarayan bir strateji. Boş yapanları fazla ciddiye alıyorsun ve bunun sonucunda hepimiz konuşmaktan korkuyoruz. Özür dilerim ama yani korkacak bir şey yok. Eğer boş yapmayacaksanız, saçma sapan bir şey söylemeyecekseniz, ben çoğu kişiyle gayet güzel, yani benim çoğu kişiyle aranızdan gayet güzel iletişimim de var. YouTube yorumlarında tanıyorum birçoğunuzu. Twitter'da sürekli konuştuğum bir sürü kişi var aranızda. Instagram'da konuştuklarım var vesaire vesaire. Yani aslında korkacak bir şey yok.
Isırmıyorum. Sadece saçma sapan konuşan insanlara verdiğim tepkiler söz konusu. Hani ama düzgün bir şey söyleyeceksiniz. Bunu söylerken korkmanızı gerektirecek bir şey yok ortada bence. Pa- bazen Pavel'in lafını çok kesiyorsun beraber çektiğiniz videolarda. En haklı aldığım eleştiri bu oldu. Evet. Evet, bunun ben de farkındayım ve o videoları izlerken kendime ben de sinir oluyorum. Ama şöyle, birlikte çektiğimiz videolarda daha çok onun kanalında olan videolarda öyle. Benimkilerde de belki yapıyorumdur video çekerken ama onu editlerken ben dengeliyorumdur. Hani çok konuştuysam kesiyorumdur falan. Pavel kesmiyor ama. Benim konuştuğum yerlerin hepsini bırakıyor. Kendinden daha çok kesiyor. Onun videolarında ben asla susmuyormuşum gibi gözüküyorum. Ve hoşuma gitmiyor benim de. Ama onu yapma sebebim de sanırım şey, biriyle yanımda video çekerken hani o konuşurken ben böyle kendimi <laughs> işe yaramaz hissediyorum. Sanki konuşmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ya da video boyunca çok az konuştuğumu düşünüyorum. Aslında yeteri kadar konuşsam da falan filan diye. O yüzden hani bir şey söylemem lazım, benim de konuşmam lazım gibi bir düşünceyle sanırım biraz öyle yapıyorum. Ama yapmamaya çalışıyorum aslında. Bu farkında olduğum bir şey. YouTube'u sadece para için yaptığını fazla belli ediyorsun bence. Hmm. YouTube'u sadece para için yapmıyorum. Ama para YouTube yapmamdaki sebeplerden biri. Sadece kısmı yanlış burada. YouTube benim işim. Bunu daha önce de açıklamıştım zaten. Benim herhangi başka bir gelir kaynağım yok. Tabii ki de o yüzden para için YouTube yapıyorum. Doğru. Para için. Çünkü bu benim işim. Genelde biz işe para için gitmiyor muyuz? Siz de işinizi para için yapıyorsunuz. Hani hayır işlemek için işe <laughs> gitmiyorsunuz. Hayrına yapmıyorsunuz siz de. Ben de YouTube'u hayrına yapmıyorum. Ama bu demek değil ki bu videoları yapmaktan ya da YouTube yapmaktan zevk almıyorum. Öyle bir şey söz konusu olsaydı yapmıyor olurdum zaten. Hani ben sevmediğim bir işi yapmamak için planlı ve istekli olarak YouTube'u işim haline getirdim. Eğer ben sevmediğim bir şeyi sadece para için yapıyor olacak biri olsaydım zaten normal gider geleneksel bir işe girerdim. Zevk almadığım bir işi yapmak istemediğim için <laughs> YouTube yapıyorum. Anladınız mı? Hani YouTube yapmayı sevdiğim için planlı ve istekli olarak YouTube'u işim haline getirdim. Ve şu an YouTube üzerinden para kazanıyorum. YouTube'u hem yapmayı sevdiğim için hem de üzerinden <laughs> para kazandığım için yapıyorum. İkisi bir arada. Teşekkürler. Sanırım cevap vermeye değer eleştiriler bu kadar. Bayağı fazla konuştum ama hala düşünüyorum acaba unuttuğum bir şey var mı diye. Umarım aklınızdakilere biraz e, açıklık getirebilmişimdir.
Umarım bazı şeylerin sebeplerini daha iyi anlayabilmişsinizdir. Bence sinirlenmeden açıklama yapmayı, cevap vermeyi başardım ve bu yüzden de beğenilerinizi bekliyorum. YouTube algoritmasını coşturalım, etkileşimi arttıralım. Şimdi bu videoda açıkladığım strateji böyle işliyor böyle falan diye inadına beğeni vermeyeceksiniz. Umarım verirsiniz. <laughs> Ne diyeyim ki yani. İleride bu tarz videolara katılabilmek istiyorsanız da beni Instagram'dan takip etmenizi öneririm. Çünkü bu tarz şeyleri genellikle Instagram üzerinden yapıyorum, yapabiliyorum. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.